İskenderun Deniz Er Eğitim Alayı önünde gece yarısı seyir halinde giden otomobilin alev alması nedeniyle sürücü canını zor kurtardı.
Yanmaya devam ediyor.
Olay gece yarısı sıfır iki sularında yaşandı. Deniz alayı askeriye kapısının önünde bir anda araçtan alevler yükselince askeriye alarma geçti. Otomobil yangını olduğu kısa sürede yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. Bölgeye itfaiye ekipleri ve polis geldi. Alevlerin yükseldiği otomobili söndüren itfaiye ekipleri soğutma çalışmalarını sürdürürken polis ise olayla ilgili araçta bulunan kişiden bilgi aldı.